Merhaba sevgili çocuklar. Duydum ki birazcık sıkılmışsınız evlerde aktivite yaparken. Şimdi sevgili çocuklar, biz Tarçın'la birlikte sıkıldığımız zaman birbirimize masal anlatıyoruz. Bugün de bu masalımıza sizleri de davet ediyorum. Öyle değil mi Tarçın?
Evet, hadi masal anlatalım.
Tamam, anlatalım. Ben anlatayım o zaman bu defa. Olur mu?
Olur, tamam. Hadi bekliyorum.
Evet Tarçıncığım, masalımıza başlayalım. Bir varmış, bir de yokmuş. Kocaman mı kocaman bir hayal ormanı varmış. Bu hayal ormanında ne senin, ne senin, ne de senin hayal edebileceğin ağaçlar varmış. Çok daha farklı, çok daha değişik ağaçlar varmış. Mesela bu ağaçlardan bir tanesi çilekli dondurma ağacıymış.
Ne? Çilekli dondurma ağacı?
Evet, çilekli dondurma ağacıymış Tarçın. Bu ağaçlardan bir tanesi çikolata ağacıymış.
Ay, karnı acıktı. Çikolata istedi canım.
Bir tanesi de en çok sevdiğim ağaç olan kitap ağacıymış. Dallarından rengarenk kitaplar sarkarmış. İşte bu ağaçların olduğu güzel ormanda bir de küçücük kulübe varmış. Bir kulübede anne, baba ve çocuk yaşarmış. Çocuğun adı ne olsun çocuğun? Biz koyalım adını.
Ali olsun.
Tamam, Ali olsun. Çocuğun adı Ali'ymiş. Ali'nin en çok sevdiği şey davulunu çalmakmış. Ne zaman üzülse, ne zaman sıkılsa ya da ne zaman kendini yalnız hissetse eline davulunu alır, gümme de güm güm, gümme de güm güm diye çalarmış. Sonra bütün sıkıntısı, bütün üzüntüsü gidermiş. Günlerden bir gün bu güzel ailenin kapısını bir misafir çalmış. Kapı tak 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 diye çalınıvermiş. Çocuk hemen koşmuş, annesinden babasından önce kapıyı açıvermiş. Açmış bakmış ki kapıdaki kişi teyzesi. Teyzesiyle ikinci kez karşılaşmasıymış. Sonra kapıyı açmış, teyzesi içeri gelmiş. Sonra onlarla birlikte yaşamak istediğini söylemiş. Bu kararı annesi ve babası kabul etmiş. Teyzesi onlarla birlikte yaşamaya başlamış. Aradan günler günler, aylar aylar geçmiş. Sonrasında bizim çocukla teyzesi anlaşamıyorlarmış. Sebebi de çocuğun davuluymuş. Çocuk ne zaman eline davulunu alsa teyzesi başlarmış bağırmaya. Bıktım senden de davulundan da, bu kadar gürültüye dayanamıyorum diye. Çocuk bu duruma çok üzülürmüş. Ama bu durum için bir de çözüm düşünmüş. Kocaman ormanın içinde bir de küçücük meyve bahçesi varmış. Meyve bahçesinde hayal edebildiğiniz tüm meyveler varmış çocuklar.
Çocuk meyve yemeye bayılıyormuş. Her zaman sabahları erkenden uyanıyormuş, eline davulunu alıyormuş ve yolda çala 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 eğlene eğlene gidiyormuş meyve bahçesine. Sonra oradaki sevdiği bütün meyvelerden yiyormuş. Böğürtlenlerden, çileklerden, kirazlardan, karpuzlardan, portakallardan. Tüm meyvelerle karnını güzelce doyuruyormuş. Karnını doyurduktan sonra bu bahçenin içinde küçücük bir nehir varmış. Nehrin suyu buz gibi ve çok temizmiş. Hemen nehrin kıyısına varıyormuş. Eline bir avuç su alıp öncelikle yüzünü, gözünü meyvelerden temizliyormuş. Daha sonra susayınca birazcık da su içiyormuş. Yine böyle bir günmüş. Çocuk meyveleri yedikten sonra nehrin kıyısına gitmiş. Elini yüzünü güzelce yıkamış, bir avuç su içmiş. Sonra birden bir ses gelmiş. Ses şöyleymiş çocuklar. Güm, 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 güm. Bu bir ayak sesiymiş ama bu ne bir insana aitmiş ne de bir hayvana aitmiş. Çocuk bu ayak sesini duyunca çok ama çok korkmuş. Ne yapacağım, ne yapacağım diye düşünürken arkasını dönmüş, bakmış ki arkasındaki şey kocaman bir devmiş. Çocuk ne yapacağını şaşırmış. Yanında o anda davulu varmış. Hemen davuluna sarılmış, başlamış davulunu çalmaya. Güm mü de güm güm, güm mü de güm güm diye davulunu çalmaya başlayınca bir şey olmuş. Çok komik bir şey olmuş. O koca canavar, o koca dev başlamış dans etmeye. Çocuk çalmış, canavar dans etmiş, çocuk çalmış, canavar dans etmiş. Böyle böyle çok uzun zaman çocuk çalmış, canavarsa dans etmiş arkadaşlar. Sonra canavarın dans etmekten yorulmuş, çocuksa davul çalmaktan yorulmuş. Canavar o yorgunlukla koca dağların ardındaki koca mağarasına gitmiş ve horul horul bir uyku çekmiş. Çocuk da olup bitenleri ailesine anlatmak ve oradan hemen uzaklaşmak için başlamış koşmaya. Koşmuş, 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 koşmuş. Korkuyla ve heyecanla evine doğru varmış. Gitmiş evine, çalmış kapısını, olup biteni annesine, babasına ve teyzesine anlatmış. Anne ve babası çocuğa inanmış. Ama aksi teyzesi çocuğa inanmamış. Hatta onu yalancılıkla suçlamış. Çocuk bu duruma çok üzülse de bir şey diyememiş. Böyle böyle aradan aylar aylar geçmiş çocuklar. Bizim çocuk yine davulu yüzünden teyzesiyle birazcık bozuşmuş. Teyzesi yine davul çalıyor diye ona kızmış. Çocuk da davulunu almış ve canavarı gördüğü günün üzerinden çok geçmesi yüzünden biraz daha rahatmış. Almış davulunu gitmiş bahçeye, başlamış hapur hapur sevdiği meyvelerden yemeye. Kirazlardan, elmalardan, çileklerden, böğürtlenlerden hepsinden hapur hapur yemiş. Sonrasında elini yıkamak için yine güzel nehrin kıyısına varmış.
Gitmiş nehrin kıyısında tam elini yıkamış, yüzünü yıkamış, su içecekken yine bir ses gelmiş arkadaşlar. Çocuk bu defa bu sesi tanıyormuş. Ses tam olarak şöyleymiş. Eminim siz de tanıyacaksınız. Güm, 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 güm diye. Çocuk arkasını dönmeden davuluna doğru uzanmış. Çünkü biliyormuş. Çocuk davul çalınca o koca canavar dans ediyor ve o yorgunlukla mağarasına gidiyormuş. Çocuk davuluna davranmadan önce canavar bu defa kurnazlık etmiş. Çocuğun davulunu o koca parmağına sarmış, başlamış çevirmeye, çevirmiş, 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 fırlatıvermiş kiraz ağacının tepesine. Gitmiş davul kiraz ağacının tepesine. Çocuk ne yapacağım diye düşünürken onu aramak için bahçeye gelen annesi, babası ve teyzesini görmüş. Canavar onları görünce çok sevinmiş. Onlardan harika bir öğle yemeği çıkacağını düşünmüş. Ve başlamış onları yutmaya. Önce çocuğun babasını yutmuş, sonra kiraz ağacının dibinde saklanmaya çalışan annesini ve en sonunda aksi teyzesini. Yutuvermiş hepsini bir kerede. Sonra çocuk ne yapacağım, ne edeceğim diye düşünürken aklına kiraz ağacına tırmanmak gelmiş. Koşmuş kiraz ağacının dibine, başlamış tırmanmaya, tırmanmış, tırmanmış, tırmanmış hızlıca. Alıvermiş davulunu, kırmış kiraz ağacının bir dalını, tokmak yapmış kendine. Başlamış davulunu çalmaya. Güm mü de güm güm, güm mü de güm güm, güm mü de güm güm diye. Çocuk davulunu çalınca o koca canavar başlamış yine dans etmeye. Dans etmiş, dans etmiş, dans etmiş, dans etmiş. O kadar çok şey yiyip bir de üzerine o kadar dans edince başlamış yediklerini çıkarmaya. Bir kere de çocuğun annesini, babasını ve teyzesini çıkarıvermiş. Hepsi de yaşıyorlarmış ve çok iyilermiş. Çocuk çaldığı davulla annesinin, babasının ve teyzesinin hayatını kurtarmış. Sonra canavar o yorgunlukla mağarasına doğru gitmiş. Koca dağların ardındaki mağarasına girmiş ve horul horul bir uyku çekmiş. Çocuk ve ailesi de evlerine dönmüş. Ömürleri boyunca mutlu, mesut bir hayat yaşamışlar. Sonra çocuğun teyzesi aksiydi yani çocuklar. Artık eskisi gibi sinirli, aksi bir kadın değilmiş. Bu olaydan sonra çocuğun her söylediğine inanmış ve ona güvenmiş. Arada bir davul çalmaya o da başlamış. Çocuğa kızmayı bırakmış. Bu aile evlerinde mutlu mesut bir şekilde yaşamış, ömür boyu böyle geçirmişler. Evet Tarçın, bugünkü masalı ben anlattım. Beğendin mi?
Aa, çok güzeldi. Çok komikti. Ay, biraz korktum.
Evet, biraz korku da var hayatın içinde. Sevgili çocuklar, sıkılırsanız masallarımızı dinleyin. Hoşça kalın.